Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Ben Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P Kocaeli Milletvekili ve İnsan Hakları Savunucusu. Değerli izleyenler, e, maalesef iki yüz otuz sekizinci günde e, yenik düştü. Ebru Timtik hayata veda etti. Aylardır Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal diyorduk e, ve maalesef Ebru Timtik açlık grevi ve sonrasında ölüm orucunu devam ettirdi ve maalesef hayatını kaybetti. Çok üzgünüm. Gerçekten e, bun, bunun olmaması için, yeni bir ölüm olmaması için İbrahim Gökçek, Mustafa Koçak ve Helin Bölek'ten sonra yeni bir ölüm olmaması için çok uğraş verdik. Ebru Timtik'in arkadaşları çok büyük bir uğraş ve fedakarlık sergilediler. Ebru Timtik ölmek istemiyorum, adil yargılanmak istiyorum dedi ama devlet yetkilileri beton gibi dinledi bu sözleri. Beton gibi, ruhsuz, hissiz, insafsız ve merhametsiz bir şekilde. Biz çok güçlüyüz, ölürsen öl dediler. Adaletten bize ne dediler. Adil yargılanmak istiyorum, ölmek istemiyorum diyen bir insanın sesini duymak istemediler. Çok kuvvetliydiler, çok kudretliydiler, çok ceberruttular, çok hesap sorulamaz durumdaydılar, çok rahattılar. Ve Ebru Timtik'in ölümüne hep beraber göz yumma günahına, suçuna ortak oldular. Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal iki avukat, savunan insanlar ve bu insanlar canla başla adil bir yargılanma için uğraşan insanlar, hepimizi savunan insanlar ve bu insanların ölümüne maalesef bu toplumda göz yumdu. Hangi görüşten olursanız olun, ister sağcı, ister solcu, ister dindar, ister dinsiz, ne olursanız olun, Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal gibi insanlar dünyanın lezzetleri, hazları peşinde değil de adil bir yargılanma, adalet, hak, hukuk peşinde Katılmasanız da bir açlık grevi ve ölüm orucuna girmişse buna saygı duymanız lazım. İnsanın en sevdiği ne anasıdır ne babasıdır. İnsanın en sevdiği kendi nefsidir, egosudur, bedenidir açıkçası. İnsan en sevdiğini açlığa yatırabiliyorsa, insan en sevdiğinden hak, hukuk, adalet davası için vazgeçebiliyorsa, insan en sevdiği olan canı için çok büyük bir çile ve direnişe katlanabiliyorsa, tüm insanlığın bunun karşısında şapka çıkarması gerekir. Hangi görüşten olursanız olun, bir insanın hayatıyla ödediği bir büyük bedeli görüyorsunuzdur ve bunun karşısında saygı duymanız lazım. Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal bir iftiracının sözleriyle adil olmayan bir şekilde yargılanarak cezalandırılmış kişilerdi. Siyasi olduğu apaçık belli olan mahkemelerde cezalandırılmış olan kişilerdi. Zaten OHAL döneminde hangi kesim bu adil olmayan yargılamalardan nasibini almadı ki? Herkes bundan nasibini aldı. Grup Yorum da aldı, Mustafa Koçak da aldı, İbrahim Gökçek de, Helin Bölek de ve diğer tüm kişi ve kurumlar da aldı. OHAL döneminde etkilenmeyen bir kimse kalmadı ve maalesef onlardan birisi de bir avukat olan, bir savunan olan Ebru Timtik oldu. Ebru Timtik açlık grevine başladı ve sonrasının ölüm olacağını herkes biliyordu, tahmin ediyordu. En başta devlet yetkilileri biliyordu ama kıllarını bile kıpırdatmadılar. Hiç istiflerini bozmadılar. Hiç rahatsız olmadılar. iki yüz otuz sekiz gündür feryat ettik, duymadılar. Göstermeye çalıştık, görmediler. Hissettirmeye çalıştık, hissetmediler. Evet, aynen öyleydi. Bir beton gibiydiler. Hiçbir şeye karşı hassasiyetleri yoktu.
Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal aylardır aç. Aytaç Ünsal'ın bana defalarca mektubu geldi. Ebru Timtik'in mektupları geldi. Ve bu insanlar biz sadece adil yargılanmak istiyoruz diyordu. Biz sadece adil bir şekilde yargılanmak istiyoruz. Bu adaletsizliğe razı değiliz diyorlardı. Sonunda ne oldu? Yargıtay karar vermek istemedi. Yargıtay aylardır bekliyor. Ey Yargıtay, kararını ver diye defalarca haykırdık. Cezaevinde açlık grevinde eriyen iki insan vardı ve sonuçta Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal'ın durumları Adli Tıp Kurumu'na gitti. Adli Tıp Kurumu onların sağlık açısından durumunu gördüğü zaman tahliye kararı verdi. Tahliye kararı vermiş olmasına rağmen otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi bu karara uymadı. İşte büyük cinayet burada işte. Yargıtay da aynı cinayete imza attı ve özellikle bekledi. otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi tahliye kararına uymadı ve hastaneye yatırılmasına karar verdi. Hastaneye yatırıldıktan sonra Ebru Timtik, hayır ben direniyorum ve bana rızam dışında bir sağlık müdahalesini kabul etmiyorum demesine rağmen zorla müdahale etmeye çalıştılar ve sonrasında e, bu müdahaleyi kestiler ve e, otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi kararı artık Yargıtay'ın vermesi gerektiğini söyleyerek Yargıtay'a topu attı. Ve maalesef Yargıtay ısrarla karar vermedi. Israrla bekledi ve beklemenin sonucu olan istedikleri oldu. Ebru Timtik maalesef hayatını kaybetti. Ebru Timtik'in hayatını kaybetmesinden sonra maalesef bir kişinin ölümü daha gündemde. Aytaç Ünsal da artık ölüm potasına girmiş durumda. En azından Aytaç Ünsal'ı kurtarabilmemiz bizim için son derece önemli. Kamuoyunun bu konuda önemli bir tepki göstermesi lazım ve bu ölümlere dur demesi lazım. Adalet diye diye bir insan bu ülkede ölüyorsa, yirmi birinci yüzyılda bir insan adalet diye diye ölüyorsa, bu ülkenin, bu toprakların, bu toplumun ve bu yöneticilerin en büyük ayıbıdır bu. Sadece yöneticiler değil, tüm bu olanlara karşı sessiz kalan da maalesef aynı günahın ortağı olmuştur.
Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal bir hukukçu olarak hukukun evrensel ilkelerinin egemen olmasını istiyorlardı ama maalesef sadece kendilerine değil, bir kasırga gibi toplumun her muhalif kesimine baskıyı amaçlamış bir iktidar, onların bu naif talebini kesinlikle kabul etmedi, görmedi, hissetmedi, duymadı. Aksine onların üzerinden buldozer gibi geçti, ezdi geçti ve hayat hakkı tanımadı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum ve sonrasında en azından Aytaç Ünsal'ın hayata dönmesi için yetkililerin hukuka dönmesini istiyorum. Aylardır bu konuyu mecliste gündeme getirmiş bir milletvekili olarak gerçekten çok üzüldüm. Bir insan hakları savunucusu olarak çok üzüldüm ve maalesef yapacak şu anda bir şey yok. Ee, zalimlerin zulmünü telin etmekten başka bir şey yok. Ben Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P Kocaeli Milletvekili ve İnsan Hakları Savunucusu. Hepinize iyi günler diliyorum.
AHVAL podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri AHVAL Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.